Herkese merhabalar, ben Eda. Bu videoda her duş sonrası yapman gereken bir yüz yogasını birlikte yapacağız. Her duş sonrası ya da yüzümüzü yıkadıktan sonra cildimizdeki gözenekler açılır. Eğer bu gözenekleri iyice temizleyip cildimizi kapatmazsak ciltteki esneklik azalır, daha hızlı yaşlanma ve aknelere neden olur. Bu yüzden duştan sonra cildime uygun serumları uygulamaya başlıyorum. Göz altım için kafein içeren bir serum ve cildim için ise hyaluronik asit içeren bir serum tercih ediyorum. Biraz bekledikten sonra ise nemlendirici kremimi sürüyorum. Eğer dışarı çıkacaksanız güneş kreminizi uygulamayı unutmayın. Bu pratik için buzdolabından çıkarılmış soğuk bir guaşa taşı yeterli. Her hareketi beşer kez tekrarlıyoruz. Önemli olan taşı kullanırken çok bastırmaman ve hafif eğimde kullanman. Hareketleri takip etmen yeterli. Tüm yüz egzersizi yaparken boyundan başlamak önemli. Çünkü boynumuzdan saç diplerimize kadar olan kasları aktif etmiş oluyoruz. Ve yaşlanmanın en önemli belirtileri yine boyun çevresinden başlar. Bunu da önlemiş oluyoruz. Taşımızın bu kıvrımlı bölümünü kullanarak çene hattımızı çalıştırıyoruz. Hem çene hatlarının daha belirgin olmasını sağlar hem de gıdı oluşmasını önler. Şimdi taşımızın sivri ucunu kullanıyoruz. Bu egzersiz hem yüzümüzü gererken aynı zamanda da daha ince ve uzun yüz hatlarına sahip olmamızı sağlar. Elmacık kemiğin tam altında işlem yaptığımız için de yine elmacık kemiklerinin belirginleşmesine katkı sağlar. Taşımın düz ve en geniş tarafı ile yüzümü ve tüm yanak çevremi ütülüyorum. Bu sayede doğal botoks etkisini yaratmış oluyoruz ve kan akışını hızlandırıyoruz.
Yine taşın aynı tarafını bu kez yatay olarak kullanıyoruz. Belki de hepimizin en çok hoşuna giden elmacık kemiklerinin belirginleşmesine katkı sağlıyoruz. Bu bölgede biraz daha hassas olmanı istiyorum. Göz altındaki deri çok daha ince olduğu için diğer bölgelere nazaran daha az bastırman yeterli. Buna rağmen zaten taşın yeteri kadar iyi kaydığını göreceksin. Bu göz altımızdaki torbaların ve siyah halkaların gitmesine katkı sağlar. Şimdi ise taşın alt kısmını kullanarak burnumuzun her iki yanına egzersiz yapıyoruz. Evet, biz yüz yogası ile burun şekillendirebiliyoruz. Sadece burnumuzun üst kısmında kemikli bir görüntü varsa burası kas bölgesi olmadığı için katkı sağlamaz, ancak burnumuzun yana doğru genişlenmesini önler. Daha kalkık bir kaş ve diri bir bakış için ise yine taşımın kıvrımlı bölgesinden kaş çevremi şakaklarıma doğru kaydırıyorum. Yine taşımın düz ve uzun tarafını kullanıyorum. Yüzümüzdeki en büyük kaslardan olan alnımızı çalıştırıyoruz. Bu sayede alın çizgilerini gideriyoruz ve yine doğal botoks etkisiyle yüzümüzde gerginlik sağlıyoruz. Şimdi ise taşımın biraz daha yassı olan tarafı ile iki kaşımın ortasından saçlarımın başladığı noktaya kadar ütüleme işlemi yapıyorum. Tebrikler, yüzümüzün tek tarafını bitirdik. Şimdi diğer tarafını birlikte sessizce yapalım.
Tebrikler, egzersizi başarıyla tamamladın. Bunu her duş sonrası yapmayı ihmal etme. Bir sonraki pratikte görüşmek üzere.